Saat kaç aşkım?
Üçe çeyrek var.
Üçe çeyrek var.
Gece.
Neredeyiz?
Bursa Gemlik'teyiz.
Şöyle boyun kısa kalmış. Benimki kısa kalmış yani.
He, ben diyorum arkada ne var?
<laughs> Yok bir şey. Senin bayağı uykun geldi.
Körüm yani.
Kaçta çıktık yola?
İşte Antalya'dan çıkarken yedi gibi.
Hadi hızlı cevap ver de uyuyalım ya.
yedi gibiydi saat.
<laughs> Yedi gibi.
Yani, yani çok kısa molalar haricinde hiç durmadık ya.
İyi.
Değil mi?
Evet. Hadi. Hadi şey yapalım. Yatağımızı yapalım, yatalım. Biz buradayız. Bir fotomaraton var. O yüzden buraya geldik. Sahile koyduk. Burada da bir motokaravan var. Sanıyorum ki o da yarışma için gelmiş. Biz de fotoğraf yarışması için geldik. Biz de buradayız. Saat kaç? <laughs>
Saat yirmi kırk beş. sekize çeyrek var.
sekize çeyrek var. Şimdi kalktık, belediyeye gidiyoruz. Kayıt masasından kayıt olmamız gerekiyor. Ondan sonrasını beraber göreceğiz. Bayağı gelen olmuş ama değil mi?
Olmaz mı canım, İstanbul'a yakın.
Evet. Yani biz gezmeye gelmiş gibi düşünelim kendimizi.
Öyle zaten. Ben de öyle düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyordum da. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
İfşa ettim seni Özgür.
Ha? Gemlik'te simitler böyle.
Normali de vardı da.
Ama <laughs> bu daha güzel görünüyor. Tazeymiş ama.
Önce kahvaltı yapalım dedik.
Evet. Her şeyde bu. Eyvallah.
Biz şimdi kaydımız olduk. Ee, fotoğraf çekimine başladık. Hatta Özgür beni unuttu yine. Her zamanki gibi şöyle. Özgür, biz neden buradayız? Biraz fotomaraton hakkında bilgi verir misin?
Gemlik'te fotoğraf yarışması var, fotomaraton. Üç günlük bir maraton ama biz bir gün katılıyoruz bu maratona. Bakalım milletin üç gün koşuşuyla bizim bir gün koşuş aramızdaki.
Sen hırslandın mı biraz?
Yok be, ne hırslanacak.
Ya fotomaraton nasıl oluyor hani bilmeyenler için?
Fotomaraton herkesin eşit, herkesin eşit şansa sahip olduğu bir yarışma.
Biraz sesli konuş.
Çünkü normal fotoğraf yarışmasında adam burada yaşıyorsa eğer, yani buranın en güzel zamanlarını En güzel ışıkta çekebiliyor.
Karını karda çekiyor, ışığını ışıkta çekiyor.
Aynen. Şimdi ama bu fotomaratonda üç gün süre veriyorlar sana işte ayın işte bugün en kaçı?
İkisi bugün.
İkisi. İşte bir, iki, üçü galiba şey bu şeyin tarihi.
Evet.
İşte birinden başlıyor üçüne kadar herkes aynı. Herkes aynı zaman dilimini tanı- tanıyor.
Evet, her aynı hava koşulunda, aynı zaman diliminde.
Evet.
Ekstra bir olay varsa herkese var.
Evet.
Artık bu fark yaratmak fotoğrafçının kendi gözüne kalmış ve sanatına kalmış bir iş.
Aynen. Aynen öyle. Kendi yeteneğine bağlı.
Kendi yeteneğine bağlı. Biraz da şansına bağlı.
Bakalım biz.
Şans tabii ki de var.
Ya bilmediğimiz yerde evet şans tabii ki de bağlı. Çünkü bilmiyor. Hiçbir yeri bilmiyoruz. İlk defa Gemlik'e geldim ben.
O zaman bize şans. Hadi bakalım devam.
Haydi bakalım.
Şimdi deniz analarını göstereceğim. Gözükürse. Gözüküyor. Şöyle. Bunlardan çok sayıda var. Biz Antalya'da pek görmediğimizden. Oo! Sen neysin öyle? Oha! Özgür'ün kardeşi Ali.
Selam.
Sen ne yapıyorsun orada? He? Minnoşko? Ne yapıyorsun sen orada ya? Bir adet gemlik kedisi. Şimdi su düştü.
Düşen.
Su, su düşen şelalesine geldik. Burada bir tesis var.
Güzel bir. Güzel bir yer. Burada fotoğraf çekeceğiz. Burası da Gemlik sınırları içerisinde olduğu için.
İnşallah öyledir yani.
Öyle öyle ben baktım.
<laughs> Baktın mı? Emin miyiz?
Baktım eminim.
Peki. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Şimdi şelaleden çıktık. Şeye geldik. Zeytinlerine.
Hava da ısınmaya başladı.
Isınmaya başladı ama ben sivitle rahatım.
Oraya bir çay içmez miyiz ya?
Nerede?
Elinde adam var, kesti gördüm çaycı.
Aliş'in yerinde mi?
Bilmiyorum artık Aliş'in yeri mi, Veliş'in yeri mi? Benim sen aslında burada drone alsaydın. Mesela büyük yerler falan drone yukarıdan.
Ben de burada duran hiç işe yaramaz diye düşündüm ama.
Bence aksine tam böyle şey de belli ya. Kolay gelsin.
Ben burayı daha farklı bekliyordum ya. Bildiğin Antalya ile gidiyoruz. <laughs>
Sen nasıl bir şey bekliyordun?
Ben daha böyle farklı farklı bekliyordum. Özgür, siyah zeytin mi istersin? Yeşil zeytin.
Ben yeşil severim ya.
Ben de yeşil severim. Siyah zeytin şey gibi değil mi ya? Yeşil zeytinin çürümüşü gibi. <laughs>
Vedat abi tarihe kayboldu.
Rica ederim. Zaten zeytin benim tarihim. Tamam mı?
Evet tamam.
Siz profesyonel mi yapıyorsunuz bu işi?
Hobi olarak yapıyorum yani.
Ne yapıyorsun? Deniz analarına mı bakıyorsun?
Baksana. Kıyıya vurdu vuracak.
Bu ölmüş galiba.
Ters döndü.
Lens gibi.
Aynen.
Gözlük lensi yani. Göz lensi. Gözlük lensi nedir ya?
İlginç hayvanlar ya.
Şimdi biz e, Küçük Kumla sahiline geldik. Neden buraya geldik? Özgür köye gitmek <laughs> istemedi.
Köyde bir şey yok çünkü geçtik oradan.
Hayır, bir tarım şeylerine baksak iyi olacak ama.
Tamam bakalım yine döneriz, ne olacak? Vaktimiz var.
Ee, burası böyle
Adam da zeytinler yirmi gün sonra toplanacak dedi ya.
evet. Bir şey de yoktur değil mi?
Yani zeytinden başka tarım olmadığı için burada.
Belki vardır. Var mıdır?
Bilmiyorum, bakalım.
Zeytin yetiyordur bence de İnsanlara.
Gidelim bakalım.
Ee, işte böyle neyse geldik biz buraya.
Bakalım bir balıkçı bulabilirsek. Sabah çıkıyorlarsa eğer.
Ama kıracaksın lensimi. Baksana şu evlere. Sahile resmen kumsala ev şey yapılmış ha.
Zaten bu Gemlik aktif fay hattı üzerindeymiş. Taşınacak muhabbetleri vardı bir ara.
Bak yani şöyle. Burası da sahil normalde yani. Kum. Deniz kumu. Çok ilginç. Bunlara zamanında kim izin vermiş acaba ya böyle?
Celal Bayar.
Çok ilginç. Güzel, çok zevkli ama.
Şimdi Narlı'ya geldik. Burası da Gemlik'e bağlı. Bu geldiğimiz yerler hep şey, e, böyle küçük sahil kasabaları. Genelde de böyle balıkçılıkla profesyonel ya da amatör şekilde uğraşıyorlar. Oradan da bir ileriden balıkçı teknesi geliyor. Dur. Şurada bir balıkçıl var. Tekneyi ters yan çevirmeye çalışıyor Özgür ama biraz da akıntı var ya, çevrilmez Özgür.
Dönmüyor.
Dönmez. Nasıl gidiyor gün?
Güzel.
<laughs> Güzel mi?
Gayet güzel bence. Ben seviyorum böyle gel daha önce gelmediğim yerlere gelip keşif yapmayı. Çünkü haritadan bir yer karalıyoruz.
Ben de. Evet. Buraya biz yarışma olmasa mümkün değil, gelmezdik herhalde.
Ama ben ama çok beğendim. Çok güzel bir yermiş ya.
Güzel. Sadece deniz anaları var. <laughs> Şurada bak mesela var. Bir tane karaya vurmuş.
Benim bir tane vardı siyahlaşmış artık. Onu. Neredeydi?
Şurada da var bir tane. Bu böyle jöle gibi ya.
Ha şurada şurada bak.
Sümük gibi. Aa evet, o belki şeyin o ne, ipin şeyi mi geldi? Ne oldu?
Bilmiyorum.
O videosunu çektiğim çok fenaydı ya. Nereye gidiyorum ben seninle çekileceğim diye şey yaptım ama.
Bir yere gitmiyorum ya, buradayım.
Gitme gitme. Ne güzel gölge düşmüş. Karşıda da güneş maşallah. O şey niye hiç hareket etmiyor ya?
Ne? Balıkçıl mı?
Evet.
Kafasını çeviriyor sadece.
Yine fotoğraf çekiyoruz. Şimdi şeye geldik biz Umur Bey'e. Ee, burası da Gemlik'e bağlı. Umur Bey Seyir Tepesi'ndeyiz şu anda. Yani Seyir Tepesi dediğim böyle toprak bir yol. İşte böyle bir tepecik. Gemlik'i karşıdan görüyor. Yani tepeden görüyor daha doğrusu. Aynen şu şekil göstereyim. İşte Gemlik burası. Böyle her yer zeytin ağacı. Yani evlerin bahçeleri bile zeytin ağacı. Hakikaten isminin hakkını veriyor. Mesela Isparta gülüyle meşhur ama evlerde falan böyle şeylerde Isparta'da gül göremiyorsun. Sadece belli alanlarda var, değil mi?
Aynen, rüzgar yıkacak bizi ya.
Ama burada her yerde var.
Nasıl?
Evet, çok rüzgar var. Ee,
Her yer zeytin ya.
her yer zeytin.
Göz alabildiğine zeytin.
Ve burası şey aslında e, Halil'e gittiğimizde sorduk. Siyah zeytin. E, ev, evlilik siyah zeytin meşhurmuş.
Ha o.
Yani yoksa yeşil zeytin falan burada yokmuş. Yeşil zeytin vardı mesela. Onlar Akhisar'dan geliyormuş. Manisa Akhisar'dan. Onlar fabrikasyon dedi. <laughs>
Aldık. Hemen iki, iki tane siyah zeytin aldık.
Ben çok sevmem siyah zeytin ama aldık.
Alalım.
İşte böyle bir yer Gemlik. Genel itibariyle ufak, küçük, sessiz, sakin. Ondan sonra ucuz. Değil mi?
Evet, fiyatlar.
Fiyat ucuz. Ondan sonra e, şu şunlar her yerde var. Artık bunları
Onlar da bunlara diyecek şey
alıştık diyemiyorum ama bunlar her yerde var. Böyle yani güne devam ediyoruz. Ee, şimdi bir işte akşam gün batımı saatinde nereden çekelim diyorsun Özgür sen?
Tam şu duman çıkan şey var ya.
Onun, yani onun karşısına geçmemiz lazım.
Onun karşısına böyle güneş enerji.
Tamam, burada serbest bölge var.
Aynen.
Onun karşısına geçeceğiz. Yani
Orada bir otel var yani Google Earth'ten göndermiştim ya sana.
he.
Orası olabilir, bir tık üstü olabilir.
Yani şu kıyıya gideceğiz gün batımında.
Aynen öyle.
Güneş de oradan batacak. Orası ters ışık gibi kalacak inşallah. Şimdi karavana geldik. Ee, gün batımını bekliyoruz. Yaklaşık bir saatlik boş vaktimiz var. Dışarıda çay içmektense karavanda bir kahve suyu yapıp hemen kahve içelim dedik. Ee, e, aslında karavanı çok böyle kahvaltı yemek için kullanmıyoruz bu defa. Çünkü vaktimiz çok kısıtlı ve e, çok da hani öyle tesisatlı gelmedik. E, o yüzden yemek işlerimizi falan hep dışarıda hallediyoruz ki yetiştirebilmek adına yarın sabah da erkenden e, Antalya'ya geri dönmüş olmamız gerekiyor. Yani en geç akşamüstü orada olmamız gerekiyor. O yüzden böyle e, biraz karavanı yatmak için <laughs> kullanıyoruz diyebiliriz ama araya bir kahve sıkıştırıp e, yanına uğrayıp onun da gönlünü aldık. Vallahi burası güvenli bir yermiş. E, karavan sabahtan akşamdan beri burada. Hiçbir sıkıntı olmadı. Çok şükür. İnşallah da olmaz. Ee, yanımızda bir karavan daha var. Ee, sabah gitmişti o, tekrar geri gelmiş. O da fotoğraf yarışmasına katılanlardan biri. Ee, durum böyle yani. Devam ediyoruz biz. Bakalım gün batımında yaptıktan sonra bir de sabah da gün doğumu çekeceğiz. Ondan sonra gem-, e, Gemlik'ten ayrılmış olacağız. Gemlik'i beğendik. Bu şekilde şimdilik izlenimlerim. Biz yavaş yavaş kahvemizi umarım içebileceğiz. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Böyle karavanımızın olduğu yerden de manzaramız şu şekilde. Gece geldiğimizde hiçbir araba yoktu ama şimdi o kadar kalabalık ki yani sanki burası şey, e, şeyi andırıyor, böyle İzmir'in kordonunu andırıyor ve şey de kalabalık. Yani ge-, burada bu kadar insan nasıl var onu çözebilmiş değilim. Herhalde Bursa çok yakın. Bursa'dan böyle gezmeye geliyorlar diye düşünüyorum. Güzel bir yer ama yani gelip gezebilirsiniz. E, bu şekilde.
Bugün pazar, bizim ikinci günümüz. Fotomaratonda üçüncü gün. Şimdi e, sabah kalkıp Küçük Kumla sahiline gidiyoruz. Balıkçıların dönüş saatini yakalamaya çalışacağız. Oradan bir iki fotoğraf çıkarabilme umuduyla kalktık erkenden. <laughs> İnşallah umutlarımız boşa çıkmaz.
Yani daha güneş de yok ama bakalım.
Ama hava aydınlık. Güneş nerede?
Daha dağın arkasından doğuyor burada güneş. Biraz geç doğuyor.
Hadi bakalım o zaman inşallah.
İnşallah bakalım. Yani gene balıkçı olursa fotoğraflar ışığı ayarlarız ama.
Evet. Hadi gidiyoruz. Hafıza kartı doluyor. Sahilde de balık tutan insanlar var.
Evet. Balıkta insanlar ve kediler var.
Evet.
Neyse.
Kediler besili burada bayağı.
Bir de çok kedi var.
Köpekler de yolun ortasında yatıyor.
Aynen.
Şu da şey teknesi gibi ha.
Tur teknesi.
Tur teknesi gibi.
Tur teknesi zaten o.
Ama balığa çıkmışlar bence onlar tur teknesiyle. Evet. Gördüğünüz gibi karavanımız arkamızda <laughs> değil.
Karavanımızı yaban ellerde bıraktık.
Aynadan bakalım sana. Ne yaptık?
Karavanımızı yaban ellerde bıraktık.
Yaban el değil ya. Yabancılar değiller ya. <laughs> Yabancılar değiller ya. Bakar mısın?
Yabancılar değiller ama şey, memleket yaban el.
Dur şöyle yapalım. Evet.
Dönüyoruz biz Antalya'ya.
Biz dönüyoruz. Tamam hadi konuş. <laughs>
Dönüyoruz işte biz Antalya'ya.
Yorulduk biraz.
Yani cuma akşam çıktık. Ee, iş çıkışı Sakarya'ya gittik.
Şu camı biraz kapasana aşkım.
Cuma akşam çıktık. Klimayı açıyorum o zaman ya. Sıcak oluyor. Cuma akşam çıktık.
<laughs>
Hayırlısıyla.
Cuma akşam çıktık.
<laughs>
<laughs>
Neyse cuma akşam çıktık iş çıkışı. Sakarya'ya gittik. Pardon. Gemlik'e gittik ilk. Oradan bu sabah Sakarya'ya geçtik. Sakarya'dan kaçta çıktık biz ya?
on ikiye geçiyordu herhalde.
Ne on ikiye geçiyordu, bire geliyordu.
Geçiyor, bire geliyordu.
Geç işte. Saat beş buçuk. Bucak'tayız, Burdur Bucak'ta. Herhalde kırk beş dakikalık falan bir yolumuz kaldı. Değil mi?
Evet.
Öyle.
Bakalım, güzel bir maraton geçti.
Evet, gerçekten maraton gibiydi yani, koştur koştur. Hele özellikle bizim için.
Ama bu üç, iki gün, üç günde değil. Bak şimdi bile şey yapıyorum. İki gün, dört gün gibi geldi bana. Ne zaman uyuduk, ne zaman kalktık hiç şey yok.
Biz de Gemlik'te bir gün geçirdik. Yani bir gün fotoğraf çektik.
Evet, bir gün geçirdik ama Gemlik sanki <laughs> üç gün gezmiş gibiyiz.
Aynen. Sanki Gemlik'te büyümüş gibiydim.
Karavanımıza bir takım değişiklikler, yenilikler daha doğrusu güncelleme yapacağız.
Evet, güncellemeler, eklemeler var.
Onu da ay sonunda gidip alacağız.
Evet.
Ee, bu üç haftayı karavansız bir şekilde.
Fotoğraf çekmeye gideriz artık bol bol hafta sonları.
Aynen.
Yakın.
Biraz da artık şey yapalım değil mi? Evimize bir oturalım. <laughs> Toparlayalım.
Benim bizim evimiz Sakarya'da kaldı.
Ee,
<laughs> Ne yap?
Peki o zaman.
Evde oturup ne yapacaksın sen? Gideriz çok bir yerlere ya. Daha hava sonları belki çadır kampına gideriz. Gitmez miyiz?
Gideriz. Hadi kapatalım artık. <laughs> Konu artık.
Ya. Kapat benim. Bu direksiyon bende, onun direksiyonu sende.
Öyle mi diyorsun?
He.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
İzlediler mi?
İzleyecekler ya. Belki sonuna kadar izleyen olur.
Teşekkür. <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Bir şey diyeyim diyeceğim. Abone olmayı unutmayın.
He, abone olmayı unutmayın diyecekmişim. Abone olmayı unutmayın. Başka?
Başka?
Beğenmeyi,
Beğenmeyi, yorum atmayı. <laughs>
eşinize, dostunuza tavsiye etmeyi.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.